Merhabalar. Hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet, Akrep Burcu için fal yorumu yapmaya geldim. Burada yazı kargacık burgacık görünüyor ama şuradan <laughs> baktığımda çok güzel görünüyor yani. Deminden dedim ne biçim yazmışım ama şöyle bakıyorum kameradan gayet güzel görünüyor. Sadece şurası biraz yamuk. Hadi neyse halimiz o çıksın falımız diyelim. Akrep Burcu için bakalım 2 Şubat Akrep Burcu'na neler getirecek, okuyalım fincanımızı. Evet, neyse halimiz o çıksın falımız. Şurada hemen yoğun bir telve var ama inşallah açtığımızda göreceğiz ki evet, gördük ki <laughs> sıkıntımızı dökmüşüz gibi görünüyor. Yalnız kafa çok fazla kafa karışık gibi görünüyor. Şimdi 2 Şubat bize diyor ki 2 Şubat senin için dönüşüm odaklı olacak. Yani maskelerin düştüğü bir döneme giriyorsun. Öyle bir dönemdesin gibi de görünüyor hatta. Şimdi bir kere Akrep Burcu'nun o derin sezgileri bugünlerde sanki böyle bir radar gibi çalışacak. Hemen şimdi şurada gördüğümü sana göstereceğim. Şöyle bir şey düşün, böyle cam gibi, pencere gibi bir yer var. Ve o pencere gibi yerin önünde duran birisi var. Biraz alnı geniş, hatta alnı biraz böyle öne çıkık gibi. Bir erkek bu. Biraz böyle alnı öne çıkık gibi, gözleri böyle yuvarlak yuvarlak çıkmış. Hafif de böyle sakalı var gibi. Gözlerinin yuvarlak çıkması da belki de gözlük kullanıyordur, ondan dolayıdır. Hemen bunun adında soyadında bir N harfi var gibi görünüyor. Yalnız bu şöyle dikkat edersen bir pencere gibi bir yerde çıkmış. Yani böyle belki gizli gizli dinlemek gibi bir durum olabilir. Şimdi fincanımızın genelinde <clears throat> telvelerimizin yukarıya doğru tırmandığını görüyoruz. Hatta dikkat edersen orta kısımda oldukça ferahlamış gibi görünüyor. Yani bu bir süredir seni sıkan, acaba benim bu konuda halim ne olacak ya da burada benim halim ne olacak gibi dediğin meselelerin aslında beklediğinden daha hızlı bir şekilde çözüldüğünü göreceksin. Çünkü buna işaret ediyor. Çünkü neden diyeceksin? Ortada bir ferahlık var, burada bir akış var. Gidiyor yani inşallah sıkıntılar. Bunun dışında özellikle fincanımızın kenarlarında görüyorsun. Burada bir taraftan mesajlar geliyor. Evet, şimdi ince yollarımız var. Bak görüyor musun? Bir sürü yollarımız çıkmış. Bak hemen yollardan bir tanesinin sanki burada bir at kafası çıkmış. Yollardan yani böyle zannediyorum 3. yol falan gibi. Bak görüyor musun? Bir tane at kafası. Hemen boynunun altında bir aydınlık, kafasının üstünde de bir aydınlık var. Demek ki bir muradına ermekle alakalı bir durum olacak ve sen o muradın olacak. Şimdi bu yollardan Bir kısmı evet seyahatlerle alakalı ama nasıl bir seyahat? Böyle şehir dışına gitmekle alakalı bir seyahat. Yani müjdeli haberlere işaret ediyor diyebilirim sana. Yalnız şurada böyle kat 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 bak özellikle de zannediyorum S harfli birisiyle alakalı. Bu S harfinin kafasında bir taç var. Sanki böyle bir kral gibi ya da sen onu gözünde ya da sen bir beyefendi arkadaşımsan sen hayatındaki insanı bir kraliçe gibi kafasına bir taç yerleştirmişsin gibi görünüyor. Yani bu senin ona çok değer verdiğini, çok böyle gözünde çok yücelttiğini falan gösterir. Dikkat edersen balıklar çıkmış, yani hoplayan <laughs> zıplayan balıklar çıkmış. Bir sürü kısmetlerim var. Böyle katman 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 sıkıntıları böyle bir apartman gibi üst üste üst üste dizmişsin. Dikkat edersen burada hemen şöyle bir şey gibi diyeyim, ne gibi diyeyim buna. Şöyle bir düşün, iki tane çizgi var ortasında böyle, yani orada da orası da şu anda kapalı gibi görünüyor ama açılacak. Yol çiziyorsun kendine, hangi yoldan gideceğini, nasıl davranacağını şu anda bilemiyor gibisin ama kendine yepyeni bir yol planı çiziyorsun. Bir kere senin her zaman ikinci bir planın vardır. Hemen önümüzdeki günlerde iki tane aydınlık kapı açılacak önünde. Bak mesela burada bir kalp çıkmış. Tertemiz bir kalp. Kocaman bir rakamı, hemen yanında da bir 5 rakamı var. Yani bu ne olabilir? İşte ayın 15'i gibi. Bu gönül işleriyle alakalı. Dikkat edersen üzerinde ördek var. Hayallerinin gerçek olması. Hatta ördeğin altında bir anahtar çıkmış. Yani burada diyor ki evet bir kapı açılacak önünde. Senin hayallerin, dileklerin, arzu ettiklerin yavaş yavaş gerçekleşmeye başlayacak diyor. Hemen şöyle dikkat edersen şurada beyaz yüzlü, biraz sivri çeneli, uzun yüzlü biri çıkmış. İşte bunun kafasında taç var. Bu senin hayatındaki insan muhtemelen ya da yerlere göklere sığdıramadığın biri diyebilirim. Belki de çok aşıksın bu kişi her kimse. O yüzden kafasına taç koymuşsun onun. Arkasında kocaman bir aslan var. Bu kişi ya aslan burcu olabilir. Çünkü bununla bağlantılı bak aslanın tam böyle kuyruğundan onun kafasına giden bir şey var. Yani ya aslan burcu ya da gerçekten güçlü bir insan. Yani hani böyle tuttuğunu koparan güçlü bir insan olabilir. Yahut da senin hayatında kimse yoksa bak şimdi değil mi? Bir de bizi hayatında kimse olmayan birileri de izliyor olabilir. Tuttuğunu koparan güçlü, böyle temiz, tertemiz bir insan çıkmış burada. Böyle bir de hayatına girebilir. Ne zaman girebilir? Şimdi biz Şubat ayındayız. Mart, Nisan, Mayıs ayları gibi böyle bir hayatına girebilir. Ve şöyle diyor, burada bir kilit çıkmış ve diyor ki sana bu kişinin hayatına girmesiyle, çünkü bu güçlü bir insan, senin için kilitli olan kapılar da açılacak diyebilirim. Çok fazla kafa karışıklıklarım var. Dikkat edersen gözler yine var. Evet, yine gözler var ve burada yine bir anahtar çıkmış. Şimdi fincanımızın kenarlarında evet göz sembolleri var. Yani bu çevrende senin her adımını takip eden, Belki biraz da kıskançlıkla bakan birilerini temsil ediyor gibi görünüyor. Ama hani bu gözün hemen yanında dikkat edersen şöyle kanatlarını açmış bir kuş ya da böyle bir melek gibi bir kuş gibi bir varlık çıkmış. Yani bu negatif enerjinin sana ulaşmayacağını, aslında korunduğunu, korunacağını bize gösteriyor. Yani bir koruyucun var ya da duaların seni koruyor. Ne dedik? Burada da bir anahtar var dedik. Şimdi burada hemen de tabağımızı, hani tabağa dökülme yeri var ya, bak oraya yakın çıkmış dikkat edersen. Hemen onun üzerinde de, o anahtarın üzerinde de koca koca boynuzları olan bir geyik çıkmış. Geyik de zaten kısmetlerle alakalıdır. Şimdi bu anahtar belki senin işinle gücünle, yani bir dileğin, bir muradın vardır. Bu senin işinle gücünle alakalı olabilir. Yani hani ne bileyim kariyerinde yeni bir döneme gireceğin, işte ne bileyim dönemin kapısının aralanacağı, belki bir mülk satışı, belki bir ev değişikliği ya da iş yerinde yetkilerinin artacağı anlamına da gelebilir. Şurada zaten görüyorsun. Yani bütün sıkıntını atlatacaksın. Gerçekten atlatacaksın, gidecek. Bak burada uzun saçlı bir bayan çıkmış. Karşısında bir erkek var. Yalnız bak burada başka biri daha var. Erkeğin bacakları, şimdi dikkat edin otururken bile. Bir dakika. Şimdi biriyle bir yerde oturuyorsun. Aranızda konuşma geçiyor. Onun bacaklarına dikkat et. Bacakları otururken sana dönükse sana ilgisi var demektir. Burada dikkat edersen bu erkeğin bacakları diğer kişiye dönük. Yani şimdi burada birisiyle bir tanışma olayı olabilir. Yanında bir bayan, sen bir bayansındır, yanında bir bayan arkadaşın vardır. Aslında sen ilgileniyorsundur bu erkekle ama muhtemelen o karşındaki bayana bakıyor. Ona bir dikkat et. Onunla biraz daha ilgili gibi görünmüş. Belki de bu sizin ikinizin de yeni tanıştığı birisi. Evet, şimdi burada diyor ki maddi ve manevi güvenliğin biraz daha ön plana çıkacak diyor. Faldaki o göz sembolü var ya. Şimdi bu hani biraz da astrolojik olarak demek oluyor ki bugün birinin senin hakkında ne düşündüğünü tesadüfen öğrenebilirsin. Ama korkma, bu senin elini güçlendirecek bir bilgi olacak. 2 Şubat enerjisi akrepler için stratejik yatırım günü. Yani diyor ki falındaki anahtar sembolüyle de bunu birleştirirsek eğer, bugünlerde atacağım bir imza ya da vereceğim bir finansal karar uzun vadede sana büyük kazançlar getirecek diyor. Şimdi özel hayatında bir hesaplaşma değil, bir anlaşılma isteğini tetikliyor. Yani anlaşılmak istiyorsun diyor. Yani partnerinle ya da bir yakın arkadaşınla yapacağın derin bir konuşma, evet, aranızdaki buzları tamamen eritebilir. Yani burada diyor ki bize, Falımız ve astrolojik durumlarımız bize ne diyor? Başkalarının ne dediğine değil, kendi iç sesine güven. Bir süredir ertelemiş olduğun o büyük adımı atmak için Şubat'ın bu ilk günleri seni çok destekliyor diyor. Yani görünenin ötesine bak. Gerçek zaten orada gizli. Şöyle de bakalım. Bak mesela burada da masa başında görüyor musun? Bak şurada. Biri şurada oturmuş, biri şurada oturmuş. Ortada galiba içecek içiyorlar. Yani böyle masa başında bir görüşme gibi bir durum çıkmış. Ama bu öyle iş için değil. Belki de hayatındaki insanla. Aranda problemler varsa, işte küslük, kırgınlık varsa bunların giderileceğini sanki bize söylüyor. Biraz akıtmak istedim ama çok da akmadı yani. Şu kadar aktı. Durdurabileceğiz mi bakalım? Vallahi durdu. Neyse, değdirmeden, kalemi değdirmeden bakarız biz ona. Şimdi şöyle tabağımıza dikkat edersek birazcık böyle yoğun gibi görünüyor değil mi? Evet, biraz yoğun. Şimdi tabağımızın hemen böyle ortasında ucu, hatta ucu sivri, dikkat edersen hatta ucundaki sivri bir çatıya, içindeki de bir eve de benziyor ama şöyle bunu bir böyle ucu sivri yüksek bir tepe gibi bir şey olarak düşünelim. Yani bu senin önünde aşman gereken bir engel olduğunu bize gösteriyor. Yani ama bu engel seni korkutmuyor. Çünkü dikkat edersen engelin bir tarafında da başka biri yukarı doğru tırmanıyor. Bir tarafta sen tırmanıyorsun. Ama şimdi burada diyor ki senin de yanında ya bir destekçin var ya bir koruyucun var. Burada bir mum yanıyor. Demek ki bu senin dileğinmiş. Yukarı doğru tırmanışa geçmişsin gibi görünüyor. Kenarlardan tabağımızın dibine doğru akış var. Görüyorsun değil mi? Evet, süzülen beyaz yollar, yani bu evine girecek olan bereketli bir haberi ya da uzun zamandır beklediğin bir misafiri ya da gitmek istediğin bir yol vardır, onu bize temsil ediyor. Yani yollar zaten yol yol olmuş, bunlar yol. Bak şurada da beyaz bir yol çıkmış gene. Telvelerin şöyle dikkat edersen şurada sanki bak biri var, şurada başka biri var. Yalnız buradaki bunun boğazını sıkmış. Yani böyle var ya, zaman zaman böyle karşındaki <laughs> insan kimse birazcık ya böyle bir hain birisini yakalamışsın gibi görünüyor da böyle onun boğazını sıkıvermek istiyorsun ama yok, kendine hakim ol. Çünkü burada bir yüzleşme var ya, bu yüzleşmede başka birileri hakkında konuşuluyor. Yani belli ki şu karşıdaki seninle alakalı belki de senin hiç söylemediğin şeyleri söylemişsin gibi başkalarına anlatmış olabilir. Burada bunun boğazını sıkıveresin geliyor ama yok, yapma öyle. Hani bir yanlış anlaşılma varsa evet bunlar giderilsin. Ama boğazını falan sıkmak yok. Şimdi Küçük ama seni rahatlatacak para girişleri olacak hanene. Çünkü bak dikkat edersen temiz hanenin içerisine kadar temiz yollar açılıyor gibi görünüyor. Bak mesela burada gördün mü? Şöyle kendisini bir yere dolamış bir deniz atı gibi bir şey çıkmış. Bu senin sıkıntın gidecek artık. Sıkıntı da gidecek. Buralar da rahatlayacak yani sıkıntılar gidecek, rahatlayacaksın gibi görünüyor. Tabağın ortasındaki yoğunluk aslında içinde birikmiş enerji. Şimdi bunu dışarı atmak istiyorsun. Şimdi burada diyor ki 2 Şubat'ta evet duygusal olarak güçleneceksin. Tabağındaki dağ figürü de <clears throat> bu gücün dışa vurumu olacak. Tabağın dibindeki şuradaki telveyi görüyor musun? Yani bu henüz netleşmemiş bir planın olduğunu söylüyor bize. Ama burada diyor ki acele etme, bir şeylerin gerçekleşmesi için biraz daha bekle ve gör diyor. Yani fincanımızın geleceğe dair aydınlık yolları var tabağımızın. Tabağın da hane içinde huzurun, sabrın sonundaki selameti bize gösteriyor. Yani sabredersen sonunda selamet var inşallah. İçini karartan ne varsa tabağın kenarlarındaki o ince sızıntılar gibi akıp gidecek diyebilirim. Hadi kart yorumu yapalım. Evet, burayı temizledim geldim. Hadi bakalım çekelim kartlarımızı. Şimdi ne diyor? Kılıç ası. Ama ters geldi. Asılan adam. Evet. Asılan adam da ters. Ve <laughs> kader çarkı da ters. Hadi bakalım olsun. Ters olması düz olması fark etmez. Çünkü burada biraz yorumlar farklılaşıyor. Şöyle yapalım. Şimdi başlayalım. Evet, şimdi ilk kartımız kılıç ası. Şimdi bu diyor ki bize ters geldi. Şimdi geçmişte zihnini bulandıran, seni kararsızlığa iten büyük bir iletişim kopukluğu ya da yanlış anlaşılma yaşanmış olabilir. Mantıklı bir, yani zihnindeki zihinsel bir karmaşa yaşıyor olabilirsin. Şimdi mantıklı bir karar vermek istemişsin ama sanki birileri ya da şartlar seni sürekli engellemiş gibi görünüyor. Şimdi söylenemeyenler, söylememen gerekirdi yani senin söylememem gerekirdi dediğin şeyler içinde kalmış. Bu da sende bir öfke birikimine yol açmış olabilir. Ya da söylemek istediklerini söyleyememiş olmandan dolayı da olabilir. Şimdi asılan adamın yine ters gelmesi artık asılan adam şu anki ruh halin. Diyor ki artık beklemek istemiyorum diyor. Şimdi normalde çok sabırlı olan akrep tarafın bile artık tükenmiş. Yani bu askıda kalma durumu <clears throat> bir askıda kalma durumu var ama <clears throat> sen artık kurban rolünden çıkıp ipleri eline almaya çalışıyorsun.
Bir şeyler değişsin diye beklemekten yorulmuşsun. Yani kartın ters gelmesi bu durgunluğun artık seni harekete geçmeye zorladığını bize söylüyor. Gelecekte kader çarkı, bunun da yine ters gelmiş olması. Diyor ki hani tabaktaki o sarp yokuş dağ vardı ya, <clears throat> ancak dikkatli olman gereken bir nokta var diyor. Şimdi kontrol çabası, şimdi işler senin planladığın hızda gitmeyebilir. Bir takım dışsal faktörler olabilir. Yani bürokrasi, işte başka insanların kararı bir takım gecikmelere sebep olabilir. Şimdi bu kart sana şunu diyor. Aynı hataları yaparak farklı sonuç bekleyemezsin. Eğer eski alışkanlıklarını, belki aşırı şüpheci olan akrep tavrını bırakmazsan çark seni istemediğin bir yöne doğru sürükleyebilir. Şimdi özetlemem gerekirse diyor ki 2 Şubat günü seni maddi konularda ve ikili ilişkilerde bir temizlik yapmaya zorluyor gibi görünüyor. Yani tabağındaki o dağın zirvesine ulaşmak için sırtındaki gereksiz yükleri, kılıç asındaki o eski kırgınlıkları aşağıda bırakman gerekiyor. Şimdi harekete geçmek için evet sabırsızsın ama kader çarkı tersken büyük riskler almak yerine elindekini koruyarak küçük ve stratejik adımlar atman daha akıllıca olur diyor kartlarımız bize. Evet canlar, bugünlük de bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, beğendiyseniz bir like atmayı, bir de hype yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir de sokak hayvanlarını unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.